Heh, al abi.
Evet, o yıldız zaten de.
Düzleri gezdirmek için. Ah. İnşallah buradadırlar da.
Burada burada belli.
Burada da şurada mı burada mı?
En aşağıda bence.
Aşağıda. Dibe mi montalanmış, ondan mı çıkmış? He, dibe. Dibe montalanmış.
Çek ayağını. Çek ayağını.
<laughs> Ya çok tatlılar. Ne işiniz var orada? Yaramazlar. Ay <laughs> nerede?
Aha. Öbür nerede?
Bak.
Ulan onu orada.
Bak bak bu. Ado.
Aha.
<laughs> Gel. Gel.
Kız bir şey verin hayvanlara, bir şey verin.
Ama orada doğurmuş.
2 gün önce çatımızda yaşayan bir anne kedi doğum yaptı. Doğumundan birkaç hafta sonra yavruları demir boşluğa düşüyor. Tabii biz seslerden rahatsız olmaya başladık. Sesleri duymaya başladık. Bir sıkıntı olduğunu düşündük. Ve bu sesin nereden geldiğini aramaya başladık. Sonunda sesin kanal borusundan geldiğini gördük. Ondan sonra müdahale etmeye karar verdik. Bölge müdürümüze bilgi verdik. Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı. Geldiler. Hep birlikte büyük bir çabayla yavru kedileri kurtardık. Annelerine kavuşturduk. Bu hepimizin yapması gereken bir insani davranış olarak düşünüyorum. Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi bir can taşıdığı için herkesin bu yolda mücadele göstermesini bekliyorum. Kediler çatıda yaşıyor. Yani annesi sürekli orada. Sürekli doğum yapıyor. Bazıları yaşıyor, bazıları gidiyor, bazıları büyüyor. Yani imkanı olan herkes sahiplenilebilir. İyi, güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Annelerin yanında.